Ya babaannem sen niye ağlıyorsun?
Nasıl ağlamayayım uşağım? Bizim buraya yediklerimize bak, senin oraya yediğin yala bak.
Yal ne ya?
Hayvan yemi.
Ya ben burada gayet iyiyim. Beni merak etmeyin. Siz anlatın ben dinleyeyim.
Yeğenim ne anlatacağız da? Burada her şey bildiğin gibi. Asıl sen anlat orada neler oluyor.
İlyas amcam yine geç kalmış.
İyi hatırlattın. Ben senin o İlyas amcanın şarap çanağına dur arayayım şunu.
Zeyno, sınav hazırlıkları başladı değil mi? Nasıl gidiyor? Kazanacaksın ekonomiyi. Burslu.
E kazanamazsam gelirim yanına.
Öyle bir şey yok da.
Daha da bir torunumu oraya göndermem.
İlyas neredesin?
Yoldayım abi.
La yalan söyleme de. Hadi oğlum sucuk yaptım seni bekliyoruz çabuk. Hadi.
Eniştem sen nasılsın?
Sağ ol yeğenim, sen nasılsın?
İyi ne olsun işte. Ne diyeceğim? Bana sorduğun atlara baktım.
Ee, biz o meseleyi daha sonra konuşuruz.
At, at, at. Tövbe ettim demiştin sen o işlere.
Ettim teyze. Torunun seni gaza getiriyor.
Size doyum olmaz. Ben koşuya çıkıyorum. Öptüm hepinizi.
E, haydi.
Bak akıllı adam. Atlarla uğraşacağına kendi koşuyor gördüğün gibi. Teyzemin kızı. Ha bu uşaklar güzel mi?
Güzel.
Akıllı mı?
Akıllı.
Şükür bize çekmişler.
Ya deme öyle ya, deme deme.
Cinderella çayları getir çayları hadi.
Amcam geldi.
La yavaş oğlum da yavaş.
Amca anahtarları versene.
Dur şimdi canım sıkkın. Afiyet olsun. Anam.
Hoş geldin.
Silahlar bozuk çıkmış.
Ne? Hayırdır?
Ha yok bir şey abi ya. Şeyi enişteyi şişiriyorum.
Ayıp ya.
Vallahi bir dahaki sefere arkandan çırılçıplak geçmeyi planlıyorum.
<laughs> Babaannem oracıkta ölür. Gel buraya.
Hiçbir şey olmaz.
Hadi babaannen yaşlı, muhafazakar. Amcanlardan niye saklıyorsun ben onu anlamadım.
Baban yüzünden.
Yani babam biliyor ve hiçbir şey demedi.
Bak. Telefonda söyleyemem. Amcamlarla yüz yüze konuşmam lazım. İstanbul'a dönünce anlatacağım. Tamam?
Peki tamam.
Oy canlarım benim.
Sağ ol kızım. Abi, kahvelerimizi dışarıda içelim mi? Konuşmamız lazım.
Nedir İlyas?
Abi silahlar bozuk çıkmış.
Ne demek o İlyas?
Sabah Vehbi abi aramışlar. Bir sürü sebep saymışlar. Vehbi abi ilk önce olmaz öyle şey demiş ama bakmış ki hakikaten birileri bizim konteynerları gizlice değiştirmiş.
Olmaz öyle şey. Hiç kimse böyle bir şey yapmaya cesaret edemez.
Abi konteynerların resimlerini çekip göndermişler. Adamlar bizimkinin aynısını yapmış resmen.
Kim İlyas? Kim?
Bilmiyorum.
İlyas. Lan bir şey de bilin lan. Bir şey de bilin lan.
Hadi bir kahve de bize yap.
Tamam.